Ben seni sevdiğimde İstanbul'da yağmur yağardı, sırılsıklam ıslanırdı aşktan herkes. Ben seni sevdiğimde kar yağardı İstanbul'a, yıl bin dokuz yüz altmış beş, sopalı evlerin buğulu camlarına sevdiğinin baş harflerini kazımışlığı vardı herkesin en az bir kez. Ve ben seni sevdiğimde masal gibiydi aşklar. Gökten üç elma düşeceğine, hikayenin sonunda sevenlerin kavuşacağına inanırdı herkes. Ben seni sevdiğimde yıl bin dokuz yüz altmış beş, köprüsü dahi yoktu boğazın. Kışın boğaz suları buz tutar. Kayıkla karşıya geçemezdim çoğu kez. Yine öyle bir gün karşıdan karşıya, Üsküdar'dan Beşiktaş'a seni seviyorum diye seslendim. Sana ilk kez ve son kez. Kış gelir, kömür kokardı sokaklar. Adam gibi adamdı. Kardan adam değildi adamlar. Söz senet sayılır, senet imzalanmazdı. Kredi kartı yoktu. Herkes cebindeki kadar yaşardı. Ben seni sevdiğimde yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Yolda yürürken selam verilirdi. Görmezlikten gelmezdi kimse birbirini. Herkes görürdü. Kimse arkadan vurup öldürmezdi. İnsanlar ölürse aşktan ölürdü. Ben seni sevdiğimde yıl bin dokuz yüz seksen. Kavgalıydı insanlık birbirine. Sağa sola ayrılmış, sağa sola savrulmuş genç insanlar. Kin doluydu birbirine. Hemen her gece duvarlara kahrolsun yazarlardı. Ben aşk olsun yazardım sizin duvara. Polis hepimizi alırdı nezarete. Onların suçu hükümeti devirmeye çalışmaktı. Benim suçum sana aşkımı anlatmaya çalışmaktı. Onların derdi yeni bir dünya kurmaktı. Benim derdim seninle mutlu bir yuva kurmaktı. Olmadı. Olmadı. Ben seni sevdiğimde yıl bin dokuz yüz seksen beş. Karne vardı, kuyruklar vardı. Ekmek için, tüp gaz için, yağ için kuyrukta beklenirdi. Ben seni beklerdim. Herkes yaşamını sürdürebileceği asgari ihtiyaçların peşindeydi. Ben senin peşindeydim. Çünkü benim ihtiyacım sendin. Ve her gece sizin evin duvarına seni seviyorum yazan bendim. Ve her gece sizin evin duvarına seni seviyorum yazan bendim.